Yazmaya nasıl başladım? Yazmaya pandemide başladım ama düzenli ve disiplinli olarak pandemide başladım. Ondan öncesinde de ara ara yazıyordum minik minik, belli bir türde değil, öykü değil, roman değil, deneme değil. Ama minik yazma çalışmalarım vardı. Ama ben artık edebiyatla ilgileniyorum ve bir öykü, roman her neyse kurgu yazacağım deme kararım pandemide evde can sıkıntısından oluştu. Pandeminin bana en büyük getirisi budur. Genelde nerede yazıyorum? Evde yazıyorum. Dışarıda yazamıyorum çünkü dışarısı dikkatimi çok dağıtıyor. Evde ve koltukta diyeyim. Yazarken hiçbir ritüelim yok. Evin toplu olması önemli sadece benim için. Dağınıklıkta yazamıyorum. Yemek varsa çok mutluyum çünkü acıktığımda tabağa bir tabak yemek buluyor olmak beni çok mutlu ediyor. Yemek de yoksa dışarıdan <laughs> sipariş ediyorum yazarken ama başka hiçbir ritüelim yok. Günün hangi saatlerinde yazıyorum? İdeal dünyada sabah saatlerinde yazmayı tercih ederim. Pandemide ilk yazmaya başladığımda haftanın 4 günü online ders veriyordum zaten. Okulda uzaktan eğitim yapıyorduk. O yüzden sabahları yazıp sonra derse girip yazmaya devam edebiliyordum. Ama okullar açıldıktan sonra aslında yine rahattım birkaç yıl. Haftanın 4 gün okula gidiyordum. Diğer 3 gün sabah öğleye kadar çok iyi yazıyordum. Ama maalesef bu sene o kadar çok çalıştım ki bütün bu yazma, zamansal olarak yazma ritüelim alt üst oldu. Sabahın köründe evden çıktığım ve akşam eve geldiğim bir rutinde bu sene yazıyorum. Bu da beni çok zorluyor. Aslında biraz şöyle ki bundan önceki dosyaları hazırlarken daha farklı bir yazma zamanım ve ritüelim vardı ama bu şu anki romanımı yazarken her saatte yazmaya çalışıyorum. Akşamları da yazmaya çalışıyorum çünkü elimde hiçbir vakit yok. Yazarken bilgisayarla yazıyorum. Çok uzun yıllardır bilgisayarla yazıyorum. Yani bizim kuşağımız direkt bilgisayarın içine doğmamış olsa da teknolojinin erken yaşta tanıştı. O yüzden kağıt ve kalem artık çok uzak yazma aşamasında. Nasıl yazılır hiç hayal bile edemiyorum. Hatta bazen eski yazarları düşünüyorum nasıl yazıyorlarmış diye. Çünkü o kadar çok ekleme çıkarma yapıyorum ki bazen sayfaları atıyorsunuz, paragraf ekliyorsunuz, paragraf atıyorsunuz. Bunun kağıt ve kalemle nasıl olacağına dair hiçbir fikrim yok. Ama kağıt ve kalemle not alıyorum. Yani not defterim var ama onu da evde not alıyorum. Dışarıdayken defter taşımıyorum. WhatsApp'ta sadece kendimden oluşan <laughs> bir şeyim var. Grup benden oluşan kendime başlıklı. Oraya yolda yürürken bir fikir aklıma gelirse ses kaydı atıyorum kendime. Ya da işte otobüste, kafede vesaire kendime mesaj atıyorum WhatsApp'tan. Eve geldikten sonra da onları kağıda not ediyorum. Galiba Günlük hayat ya da kurgu vesaire o kadar ayırmıyorum birbirinden. Neyden ilham aldığımı da o kadar ayırt edemiyorum. Her şeyden olabilir. Hani daha önce bu örneği <laughs> vermiştim bir yerde galiba. Terapiye gidersiniz ve böyle sizi ne en çok etkilemiştir, anneniz mi babanız mı bilmem ne mi ayırt edemezsiniz ya, siz her şeyin toplamısınızdır. Bence yazarken de her şeyin toplamından bir şey çıkıyor ortaya. Bunun ne kadarı benim okuduklarımdan, ne kadarı izlediklerimden, ne kadarı kendi kurduklarımdan, ne kadarı gördüklerimden bunu ayırt edemem. Yazmaya başlarken hikayenin sonunu biliyorum. Öykülerde de biliyorum, romanda da biliyorum. Öykü yazarken şöyle oluyor, bence ikisi çok farklı. En azından benim açımdan çok farklı. Öykü ilk aklıma böyle bir imge, bir görüntü olarak geliyor ya da bir duygu olarak geliyor. Sonra bir süre ben o hikayeyle yaşıyorum. Özel bir çaba sarf etmiyorum bunu düşünmek için ama gün içerisinde böyle yürürken, otururken, birileriyle konuşurken, bir kitap okurken o benim kafamda biraz şekilleniyor. Şekillendikten sonra ben onu başından sonuna kadar çok uzun değil, 2-3 sayfalık Word'de 2-3 sayfa olacak şekilde yazıyorum. Daha sonra onu birkaç hafta boyunca, galiba bunu Murat Gülsoy kullanmıştı, bu ifadeyi çok sevmiştim. Yanlış hatırlamıyorumdur umarım. Genleştiriyorum metni. Yani öykünün çekirdeğine hizmet edecek şekilde eklemeler yapıyorum. O yüzden zaten öykü yazmaya başladığımda hikayenin girişi, gelişmesi ve sonucu, illaki bu klasik anlamda bir giriş, gelişme, sonuç olması gerekmiyor, belli oluyor. Romandaysa şöyle, roman bence o açıdan öyküden daha farklı. Ben romanı bir tez yazar gibi yazıyorum. Bir meselem oluyor öncesinde. Sonra nasıl tez yazmadan önce uzunca bir süre o meseleye dair okuma yapıyorsanız, uzun bir süre okuma yapıyorum. O okumaların sonucunda notlar alıyorum ve romanı yazmaya başlamadan önce zaten nasıl bir tezin taslağı çıkar, elinizde o taslak vardır, işte tezinizi destekleyecek fikirler vardır, hangi kaynaklara referans vereceğiniz hepsi hazırdır. Romanı da o şekilde yazıyorum. O şekilde yazınca da sonuçta belli oluyor. Ha, sonuç değişebilir mi? Değişebilir. Sisler Dağıldığında'nın sonucunda karakter aslında intihar ediyordu ilk taslakta ama romanı yazarken intihar etmedi. Ama bu romanın bütününü bozmadı sonun değişmesi. Yani romanın bütününü, onun meselesini, derdini her neyse onu bozmayacak şekilde değişikliklere evet ama romanı kökten değiştirecek şeyler olmuyor. Bunu şeye benzetiyorum ben. Pandemide sadece bir kez 1500 parçalık bir puzzle yaptım. Sonra bu puzzle yapma eylemi üzerine çok düşündüm. Puzzle'ı yaparken önce çerçeveyi oluşturursunuz. Ben oluşturdum en azından. Daha sonra en göze çarpan parçaları koydum. Bütün ara boşlukları en son tamamladım.
Roman yazmayı biraz buna benzetiyorum. Aslında öykü yazmakta ama daha çok roman yazmayı buna benzetiyorum. Çerçeveyi oluşturursunuz. Bütün karakterleri çok sağlam şekilde sağlam yere koyarsınız. Genel olarak gözünüzde bir sahne, romanın bütünü olarak sahne belirir. Tabii ki yazma aşamasında ara parçaları eklersiniz. Yazarken müzik dinlemiyorum. Gündelik hayatımda da müzik her zaman dinlemiyorum. Çünkü müzik benim duygularımı çok etkileyen, duygularım etkilendiği için düşüncelerimi de bazen etkiliyor. O yüzden yazarken, şimdi asla demeyeceğim, orada da bir istisna oluştu. Bu sene bu romanı yazarken eve o kadar yorgun geliyordum ki artık sabah evden çıktığımda ve eve geri döndüğümde 12 saat geçmiş falan oluyordu. Eve geldikten sonra yemek yiyorum, duş alıyorum ve uyumama 2-3 saatlik bir vakit kalmış oluyor. Çünkü erken yatıp erken kalkan bir insanım. Bütün günün yorgunluğu, işte okulda çocuklar, veliler ya da işte WhatsApp grubu, yazışmalar, arkadaşlar, Türkiye gündemi ki sıkı takip ediyorum. Her gün haberleri takip ediyorum. O kafayı boşaltmak çok zor. Kafayı boşaltmak için değil ama şöyle, romanımın duygusuna, karakterlerimin iç dünyasına uygun olduğunu hissettiğim bir şarkı, bir Sezen Aksu şarkısı gelmişti aklıma. Çok sevdiğim bir Metin Altıok şiiridir. 3-5 defa onu dinliyordum. Romana, ama o da romana girene kadar. Yani romana girdikten sonra hemen şarkıyı kapatıyorum. Çünkü ondan sonra karakterin iç sesiyle devam ediyorum. Yazarken kafamın içinde karakterin sesi yankılandığı için dışarıdan bir müzik sesini kaldıramıyorum. Öyle bir ritüelim yok benim. Ne sıklıkta yazarım diye bir şey yok. Bir meselem varsa, bir şey yazmaya karar vermişsem, onun üzerine çalışmışsam, sonra artık yazabilirim dediğim aşamada okumayı bırakıp yazma kısmına geçiyorum. Bu bir romansa ilk romanımı 2,5 aylık bir süre zarfında yazmıştım. Bu da tahminen bir 3-3,5 aylık bir süreçte bitecek. Ondan sonra yazmıyorum. Yani öyle her gün yazarım, işte haftada en az şu kadar yazarım. Hiç öyle biri değilim ben. Yazarken başka kurgu metin okumuyorum çünkü yazarken başka bir metin okumaya vakit bulamıyorum. Özellikle son romanımı yazarken çok yoğun çalıştığım için eve geldiğim vakitleri de romanımı yazarak değerlendirmeye çalıştım. Otobüste, minibüste, gün içerisinde bazen bir kafede oturup bir çay kahve içip dinlenirken de daha çok Türkiye gündemiyle ilgili gazete, online gazeteleri takip etmeye çalışıyorum. Bir de benim öyle çok aylara, yıllara yayılan bir yazma rutinim olmadığı için de pek okumaya dair bir şey kaybetmiş hissetmiyorum kendimi. Zaten bir kitaba başlamadan önce o kitap üzerine çok fazla okumuş oluyorum. O bende biraz okuma yorgunluğu da yaratıyor. Öyle olduğunu düşünüyorum. Biraz da hayatı seyretmeyi seven bir insanım ben. Yolda yürürken ağaçları, kuşları, gökyüzünü izlemeyi seven ya da bir kafeye oturduğumda etrafımı seyretmeyi seven bir insanım.
Boş kalan vakitlerimi de biraz kendime izleme fırsatı olarak değerlendiriyorum.